Sıfırdan ln 2'ye e üssü 2x bölü e üssü x artı 1 dx integralinin değerini bulunuz. E üssü x artı 1'e paydaya u diyelim. Değişken değiştirelim. E üssü x artı 1 eşittir u olsun. Diferansiyelini alalım. E üssü x dx eşittir du olur. E üssü x dx var mı? Var aslında. E üssü 2x'e e üssü x çarpı e üssü x diyebilirim. Soru şöyle olur. Sıfırdan ln 2'ye e üssü x çarpı e üssü x dx diyelim. Bölü e üssü x artı 1. E üssü x dx yerine du yazabilirim. E üssü x artı 1 yerine u yazabilirim. E üssü x yerine ne yazabilirim? E üssü x'i buradan çekecek olursam e üssü x de u eksi 1 olur. Sınırları da değiştiririm. Peki yapalım. Sınırları yazmayalım o zaman. E üssü x yerine u eksi 1 yazdım. E üssü x dx yerine du yazdım. E üssü x artı 1 yerine de u yazdım. Sınırlar ne olur? X'e göre üst sınır ln 2 idi. X yerine yazacak olursam e üssü ln 2. E üssü ln 2 artı 1. Tabanı e olduğuna göre burası 2'dir. 2 artı 1'den 3 çıkar. Üst sınır 3. 0 yazacak olursam x yerine e üssü 0 1'dir. O zaman alt sınırımızda 2 çıkar. 2'den 3'e u eksi 1 bölü u du. Bunu da normal bölme işlemi yapacak olursam u'yu u'ya bölersem 1 eksi 1 bölü u. Yani 1 eksi 1 bölü u'nun integralini aldım. 1'in u'ya göre integrali u'dur. 1 bölü u'nun integrali ln u'dur. Başında eksi var. Eksi ln u. Sınırlarımız 2'den 3'e. Önce 3 yazacağım. Sonra 2 yazacağım. Çıkartacağım. 3 yazarsam 3 eksi ln 3 eksi 2 yazarsam 2 eksi ln 2 olur. 3 eksi 2 1 eksi ln 3 artı ln 2. Burada eksi ln 3 artı ln 2, ln 2 eksi ln 3 diye yazacak olursam 1 artı fark logaritmasını bölüme çevirecek olursam ln 2 bölü 3 olur.